Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki tane kuş aldık elimize. İçeride takla yarışı yapacağız Ömer kardeşimle. Ömer'deki şöyle bir arka tepe ala çirkin bir şey. Benim kuşum daha güzel. Sinekli ayna kuyruk. Ömer'le kapıştıracağız. Şöyle yerde de iki tane kuş saldık. Şöyle. Bakalım hangisi daha çok takla atacak. En çok takla atan kazanır. Şu Ömer şöyle çekeyim.
Tabii ki.
At kardeşim. İki tane mi attı?
Sen at.
Şimdi biz de bir salalım. Oo, bu atmadı. Tekrar kaldır bakayım. Sen bir sal bakayım sinekliği Ömer. Sal bakayım şöyle. Heh.
İkiye bir.
Aynen Ömer kazandı. Ve bizi rezil etti bu. <laughs> Bir şey olmaz. Bir dahakinde inşallah biz kazanırız. Şöyle güzel bir sinekli. Bakalım. Şöyle tekrar şu arka tepeyi bir salalım. Bir de ben salayım arka tepeyi. Yok.
Boş geçmedi mi?
Ya aynen. Bakalım bir de sinekliği kaldı. Tut Ömer. Şöyle hafiften yüksekten sal bakayım. Onun ona çok güveniyordum ben. Vay anasını sayın seyirciler. Bizi rezil etti ama olsun. İyi bir yarıştı. Ömer kardeşimiz kazandı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdilik bu kadar. İnşallah daha güzel videolar çekeceğiz.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. Abone olun, like atın. İnşallah daha büyük bir aile olacağız.